Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bildiğiniz üzere, daha doğrusu bazı arkadaşlar biliyor, hesabımız çalındı. Bu bizim yeni hesabımız tabi. Artık bu hesapta olacağız. Şuradan ID'yi görebilirsiniz. Açıklama kısmında da ID'yi veririm zaten sizlere. Buradan bu şekilde arkadaş ekleyebilirsiniz beni. YouTube'da canlı yayın açacağım. TikTok'ta da takip ederseniz oraya da video paylaşacağım. Hesabımın nasıl çalındığıyla ilgili size bilgi de aktaracağım. Benim başıma geldi, sizin başınıza gelmesin diye. Öbür hesapta bayağı bir sandık biriktirmiştik. 100 tane klasik, 100 küsürde diğer sandıklardan vardı. Hatta premium'dan 40 falan vardı. Kısmet olmadı. Sağlık olsun diyelim. Siz de geçmiş olsun dersiniz umarım. Bu hesabı satın aldık. Ne kadar aldığımı merak ediyorsanız da yorumlara gelin, orada söylerim ne kadar aldığımı. Güzel bir hesap. Hesap tanıtım falan yapmayacağım ama içinde bayağı bir popülerlik var. Büyük ihtimalle yayınlarda klasik maçlara benle gelip benden daha çok hasar verenlere bu popülerliklerden yollayabilirim. Bakın bayağı bir popülerlik var. Gördüğünüz gibi. Burada da şansımıza bizim için sanki biriktirmiş gibi 75 tane sandık biriktirmiş. Sağ olsun bize satan kişi. Biz de dedik ki yanımda kuzenim Mehmet Nur var. Onunla birlikte açalım dedik bu sandığı. Belki Mehmet Nur'un şansına bir buz diyarı çıkar. Buz diyarı 4 seviye bu arada hesapta. Belki 5 seviye yapabiliriz. Bu hesapta da zaten bir bizon var. Bir de buz diyarı var. Şu vurma efektini gerçekten almayı isterim. Nihai sureti isterim. Bir bakarsın 3 tane çıkıyormuş Mehmet Nur. Tam 9, 5, 6'ya basıyoruz.
Çok iyi olur.
<laughs> Hayaller hayatlar, bir tane çıkmadı. Caps. Neyse hadi başlayalım açmaya. Sırayla ama ha. İlk önce ben başlayayım. Şanssızlığı atayım üstümüzden. Ben sana bir şey diyeyim mi? Buz diyarından çok bu arabanın çıkmasını isterim.
Bence de o araba çok iyi.
<laughs> Bu arada bizim karakterimiz de hıyar. <laughs> Victor Reis. Bunu gördükçe gülesi geliyor insanın ya. Dur benim taktiğim var. QBS. Ben bir onunla açayım abi. Haydi. Umalım da güzel bir şey çıksın.
Kaykıpsız tak. Tıst. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler çıktı. Sıra Mehmet Nur'da, bakalım Mehmet Nur. Kapattı.
Ben iki tekli bir onlu açabilir miyim?
Hayır. Onluları aç.
Taktik yapıyorum.
Sonra tekli yapacağız. Bir tekli bir onlu diye gideceğiz.
Onlu mu açayım?
Bakalım bir tane böyle güzel bir şey verecek mi, onu merak ediyorum.
Ben de çok merak.
AKM güzel oldu. Başka yoktu.
Rütbede atlatıyor.
Şimdi bizde 5 tane falan kaldı büyük ihtimal.
<clears throat>
Yok, 55 aynen. Şimdi bir tekli bir onlu şeklinde gidelim. Ben bir tane tekli bir tane onlu açacağım. Sen de aynı şekilde bir tekli bir onlu. Hop. Nane. Abi ben <laughs> Evet, Victor Reis'in şansına bir onlu yapıştıralım.
Bence bir kırmızı atar.
He?
Bir kırmızı atar.
Ya arabayı versin de kırmızı mırmızı atmasın. Çöp. Çöp.
Baş aldık.
Çöp. Sıra sende. İstersen ilk başta tekli aç, istersen de ilk başta onluyu aç.
Şimdi güzel bir taktik yapalım.
Evet, yeni taktiklerle. Nane. Cacık. Elleme onu, bırak. Haydi bakalım. 3 tane buz diyarı çıkarttık Mehmet.
Vermedi ya. <clears throat>
Gelmezse gelmesin ya. Yapacak bir şey yok ya. Ben fakir takılacağım ya. Fakir takılırsan her şey gelir.
Aynen verir.
Ver bana. Nane versen de olur hadi ha. Bir tekli bir onlu. Evet, hıyar verdi. Şimdi bir onlu.
Hadi be, güzel bir şey istiyoruz ya.
Çok boş attı, bir şey verir bence.
Hiç bize güzel bir şey atmadı ki.
İşte çok boş attı, bir şey vermesi lazım.
Boş atsın. Hiçbir şey atma. Bende şans yok abi. Bana hiç güzel bir şey atmaz. Yani o kadar kutu açılımı yapmışımdır, hiç güzel bir şey atmadı.
İki tekli bir onlu denesek olur mu?
Hayır. Bir tekli bir onun.
Doğru, öyle şey ayarladım. Bir saniye, ben değiştiriyorum taktiği.
Tamam, değişti işte.
Açtım. Tam geç yapacağım şurada.
Ne geldi? Ne gelecek?
M24.
Nane. <laughs> Bak şimdi ben alıyorum o arabayı ve yoluma devam ediyorum.
Bize hep son onlularda veriyor genelde.
Son onlu bu. Ben arabayı alıp devam ediyorum. Geç geç. Ha, geliyor araba.
Son onlu.
Geldi. Cacık geldi arkadaşlar. Bu kadar güzel bir kutu açılımı videosu olamazdı. Hıyarlık videosuydu. Kapat ya video. Burada bitti arkadaşlar video. İzlediğiniz için teşekkürler. Yayınlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.